Efendim, erenlerin ilinden, erenlerin dilinden selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Çok güzel bir mekandayız. Hacı Pervaz köyündeyiz. Yolumuz Semerkand'a doğru. Şehri Sebz'den çıkıp Semerkand'a giderken birbirine 7-8 kilometre mesafede iki güzel zatın merkadi şerifleri var. Şu an bulunduğumuz mekan Hacı Pervaz köyünde Altun Silsile'nin halkalarından Muhammed Derviş Kuddise Sırruh'un kabri şerifinde huzurlarınızdayız.
Kendilerine Silsile-i Aliye denilen büyük İslam alimlerinin, velilerin 20. halkasıdır. Doğumu maalesef bilinmiyor. Ancak vefatıyla ilgili Hicri 970, miladi 1562 senesi olarak kaynaklarda bilgi bulduk. Kendisi Kadı Muhammed Zahid Hazretleri tarafından yetiştirilmiştir. Hocası ve şeyhi odur. Aynı zamanda da dayısıdır. Yani Kadı Muhammed Zahid Hazretlerinin kız kardeşinin oğludur. Tabii hem akrabalık bağı hem de böyle büyük bir zatın rahle-i tedrisinde bulunmak sebebiyle çok güzel yetişti. Hocası, dayısı ona çok emek verdi. Hem zahiri ilimler hem batını ilimlerde üstün derecelere geldi.
Buraya birkaç kilometre mesafede de Hazretin oğlu Hacı Muhammed Emkenegi Kuddise Sırruh var. Buradan da oraya geçeceğiz, Allah nasip ederse. Şimdi Altun Silsile'deki zatların bazıları hakkında çok etraflıca malumat vesaire var. Fakat bilgimiz çok az olan zatlardan birisinin huzurundayız. Yanımızda Hazretin torunlarından ve buradaki vazifeli kimselerden bir zat var. Azimet Hace Namazov. Hocam hoş geldiniz. Hoş gelipsiz.
Hoş kelibsizlar aziz mehmonlar.
Siz hoş geldiniz.
Rahmet. Hoş bulduk.
Mamlakatimizga, O'zbekistonimizni butun mana shu O'zbekiston buyuk allomalar yurti deyiladi-da.
Özbekistan büyük alimler yurdu.
Mana shu mustaqillik sharofati bilan xalqimiz hayotining barcha jabhalarida juda katta o'zgarishlar bo'ldi.
Bağımsızlığın sayesinde halkımızda hayatında çok değişiklikler oldu. Güzel değişiklikler olmuştur.
Ana shu bois Aziz avliyolarimizni, buyuk azizlarimizni tarixlari, asarlari butun xalqimizga tarjima qilib yetkazildi.
Yani büyüklerimizin, azizlerimizin eserleri, büyük eserleri bizim halkımıza tercüme edildi ve armağan edildi büyük kısmı.
Va bularni xonaqolari, marqadlari, ziyoratgohlari mana shu davrda mustaqillikning sharofati bilan obod qilindi.
Tekkeleri, markada şerifleri, bağımsızlığımız sayesinde bunların markadı şerifleri, tekkeleri daha güzel hale getirildi.
Evet.
Biz xalqimiz kecha-yu kunduz rahbarlarimizni mana shu mablag' ajratib şeylarni obod qilganligidan mag'rurlanamiz.
Yani biz gece gündüz dua ediyoruz. Liderlerimiz, önderlerimiz buraları güzel yerlere dönüştürüyor ve çok gayret gösteriyorlar. Biz ondan çok memnunuz.
Elhamdülillah. Sağ olsunlar.
Muborak qishlog'imizda shunday o'zi ulug' azizlarimiz, oltin silsilaning 21-o'rinda turgan Mavlono Derviş Muhammed Hazratlari butun xalqimizni ilmli qilishda, ma'rifatli qilishda juda katta xizmat qilganlar.
Yani bu zatlar Altın Halka silsilenin 21. halkası olan Muhammed Derviş Hazretleri bu halkımızın aydınlanmasında ve ilim irfanla aydınlanmasında çok büyük hizmetler verdiler.
Yana shuni mag'rurlanib aytamizki, bu kishini hayotidan biz ibrat olib, barcha yoshlarga bu kishini tarixlarini aytib berib, juda ko'p yoshlarimizni tarbiyalamoqdamiz.
Bu zatın ibretlik hayatından ve hayat faaliyetindeki yaptığı işleri biz gençlerimize onu öğretmeliyiz, anlatmalıyız.
Zaten mizaç olarak, ruhi yapı olarak dünyaya meyleden bir kimse değildi. Daha dayısına intisap etmeden önce 15 sene kendi başına dünyayı terk etmiş, bir nevi inziva hayatı içinde Allah'a kulluk yapıp nefsine muhalefet, riyazet ve mücahede üzere yaşıyordu ve için için Allah'a yalvarıyordu, hacetlerini arz ediyordu, nefsinin acizliğinden şikayet ediyordu ve Allah'tan yardım istiyordu. Yine böyle bir gönül kırıklığıyla dua ettiği anda Allahu Teala onun duasına icabet edip Hızır Aleyhisselam'ı yanına gönderdi. Hızır Aleyhisselam geldi ve ona sen arzu ettiğin şeylere dayın Kadı Muhammed Zahid Hazretlerinin vesilesiyle ulaşacaksın. Ona git, huzuruna çık dedi. Tabi böyle bir müjde, böyle bir aracıyla gelince o da hiç itiraz etmedi. Gönül hoşluğuyla gitti, dayısının huzuruna çıktı ve ona beyat etti. Talebe oldu, mürit oldu, evlat oldu, her şey oldu. Dayısı da onu çok güzel şekilde yetiştirdi ve kendi vefatından sonra da yerine bıraktı.
Şimdi rica etsek hocam bize biraz anlatır mı? Muhammed Derviş Hazretlerinin hayatından, ibretlik hadiselerden, ilim yolculuğundan biraz hayat hakkında bize bilgi verebilir mi?
Hayatdagi ibratli voqealar haqida, u kishining hayotlari haqida, faoliyatlari haqida to'liq ma'lumot berasizmi?
Şimdi gençler seyrediyorlar.
Chunki yoshlar ko'rib turibdi.
Bu kishini Buxoro xonligi chaqiradi.
Ularga aytib berishingiz kerak, qiziq bo'lib turibdi. Buxoro xonlari davet ediyor Buxoro'ya.
Chaqirgan paytda bu kishi yo'q demay boradilar.
Oraya giderler, Buxoro'ya gider.
Ilm ahllari, ilm sohiblari hamma to'planib bu kishini kutib oladi.
İlim ahli tamam, Buxoro'nun ilim ahli karşılamak için çıkar.
Keyin borgandan keyin bu kishini sharofatiga katta ziyofat beriladi.
Ve büyük bir ziyafe vermiş, yemek ağırlamak için büyük bir ziyafe vermiştir. Sofra açmıştır.
So'ngra hamma ovqat yeydi, ilm sohiblari, qalam sohiblari hamma xursand bo'lib tanovul qiladi ovqatdan, lekin bu kishi hech narsa yemaydi.
İlim sahipleri, kalem sahipleri herkes yemek yiyor sofradan ama bu zat yemiyor.
So'ngra podshoh keladi, hukmdor.
Hı.
Oling, bu nozi ne'matlar hamma siz uchun qilindi.
Padişah gelmiş şaşırmış. Niye siz, her şeyi sizin için yaptık ama siz yemiyorsunuz.
Bu kishi men yemayman.
Ben yemiyorum demiş.
Men belimga o'zimni mehnatimdan qilgan nonim bor.
Emeği, alın terimle bulduğum gelirden aldığım şeyi, ekmeğimi kuşağımın içine koydum, belime aldım, onu öyle getirdim, ondan yiyorum sadece ben demiş.
Shundan yeydilarda keyin bu nozi ne'matlar hammasi, choylar hammasi makruh bo'libdi. Quduqlaringizga bir mishiq tushib ketgan, pishak deydi.
Ha, kuyunuza bir kedi düşmüş. O yüzden o kuyunun suyundan aldığınız için bunlar mekruh olmuş artık demiş. O yüzden yemiyorum ben onu demiş.
Podshoga aytadiki, o'sha mishiqni odam qo'yib olib tashlasanglar, keyin bu nozi ne'matlar.
Aha. O kedileri kuyudan çıkarırsanız, onu temizlerseniz ondan sonra bunları yiyebiliriz. Yani temiz olabilir ondan sonra koyduğunuz yemekler diyor.
Evet.
Podsho aytadi oldin, nima uchun makruh? Makruh demang. Bu inson uchun pishirilgan narsa hammasi halol bo'lishi kerak deydi. Mani otimni oldiga bir chelak suv qo'yinglar deydi bu kishi. Bir chelak suv qo'ygandan keyin otlar ichmaydi.
Onun için yani nasıl ispat ediyorsun bunun mekruh olduğunu diyor. O kuyudan su getirin demiş, benim atımın önüne koyun demiş ama atı içmez o suyu.
Keyin agar deydi chiqmasa sizni qatl qilaman deydi.
Eğer oradan kedi çıkmıyorsa seni idama götüreceğim demiş padişah.
Keyin odam qo'yib xizmatkorlar hammasi quduqni suvini tozalaydi.
Yani hizmetçileri gönderiyor, kuyuyu temizler.
Tagidan bir pishak chiqadi, o'ligi.
Altından bir kedinin ölüsü çıkar.
Kedi ne Özbekçe?
Ana
Pişek.
Pişek, müşük, pişek.
pishak mushuk chiqadi. Keyin bu kishini valiyligiga, donoligiga, ilmi zo'rligiga hamma tan berib qoyil qoladi.
Şiveye göre değişiyor. O zatın valiyullah olduğuna gerçekten inanırlar ve çok saygı gösterirler.
Bu kishini keyin otlarini egarlariga doir uzanglar hammasini tillodan qilib, zar to'nlab berib, yana mirshablar keltirib berga keltirib qo'yadi.
Atlarını eğerlerine kadar altından yaparlar. Ve buraya kadar kendileri götürürler el üstünde.
Bu birinchisi bu.
Eyvallah.
Ve o birinci kerametleri.
Yana bir karomatlari Turkiyaga taklif qilinadi bu kishi.
Anadolu'ya
İlim sohiblari, olimlar, Qur'on hofizlari hamma shuni chaqiradi.
davet ederler. Kur'an hafizleri herkes bu kişini beklerler. O ısrar etmeye çalışır.
Keyin o'sha Istanbulda bir suv bor ekan, orasi 300 metr ekanda suvda.
Bir su varmış.
Ko'prik yo'q ekan.
300 metreli su var İstanbul'un ortasından geçmiş demiş ama ortasında köprüsü yok demiş.
Hı hı.
Bu kishi o'sha masjidga borish uchun yo'l topolmay suvni ustidan yurib ketadi ekan.
Burada oturuyorlar. Caminin oradan camiye geçecek, suyun üstünden geçermiş oraya gittiğinde.
Ana keyin buni ko'rib turgan barcha ilm sohiblari, haligi olimlar bir ovozdan bizni piri komilimiz deb qabul qiladi.
Bizim Piri Kamilimiz diye orada herkes tek sesle Piri Kamil olarak kabul etmiştir.
Mana buni nimaga kelgan, ziyoratga kelgan o'sha Istanbulni Sulaymoniya degan kutubxonasining bosh direktori aytib berdi menga.
Süleymaniye Kütüphanesi'nin müdürü o rivayet söylemiş.
Evet. Peki biraz da bize hayatı hakkında bilgi verebilir mi?
İstanbul'un. Hayatları hakkında mesela qayerdan keldiler, qachon tug'ildilar, nima bo'ldilar.
Bunday karomatlardan aytib bersa juda ko'p.
Yani öyle kerametler çok. Hayatı hakkında gapiring, qachon tug'ildi, nima bo'ldi.
Nihoyatda ko'p. Hayotlari faqir bo'lganlar, dehqon bo'lganlar, dehqonchilik bilan shug'ullanganlar.
Çok fakir bir ailede doğmuş ve tarlacı çiftçilikle ilgili
Ha, dehqonchilik bilan shug'ullanganlar, nihoyatda kamtar bo'lganlar.
çok mütevazi bir insandı.
Derviş Muhammed Hazretleri Kuddise Sirruh çok kimselerin yetişmesine sebep oldu. Ayrıca yoldan çıkan ve dine, sünnet-i seniyeye bidat sokanlarla da şiddetli bir mücadelede bulundu. Her bakımdan gücü yettiğince İslamiyet'e hizmet etti, insanlara faydalı oldu. Yerine oğlu Hacegi Muhammed İmkinegi Hazretlerini bıraktı. Tabii başka da yetiştirdiği talebeler var. Ama onların içinde en maruf, en meşhur ve onun tam varisi olan oğluydu. Bu da büyük bir lütuf. Yani çünkü Silsile-i Aliye'de böyle baba, oğul, akraba pek nadirdir. İlk defa Yakup-u Çerhi Hazretleri'nin torunu, arada Şeyh Ubeydullah Ahrarı Veli Hazretleri var. Kadı Muhammed Zahid silsilede yerini aldı. Kadı Muhammed Zahid Hazretleri yerine yeğeni, kız kardeşinin oğlu Derviş Muhammed'i bıraktı. Derviş Muhammed de kendi yerine oğlu Hacegi Muhammed İmkinegi Hazretlerini bıraktı ki bu yakınlık daha ileri. Yani orada torunluk var, yeğenlik var ama burada baba oğul var. Böyle şey nadirdir Silsile-i Aliye'de. Bu nadirat bunlara nasip oldu.
117 ga kirib olamdan o'tganlar.
117 yaşında vefat etmiş.
Hay maşallah.
Shunaqangi kamtar, hammaga ibrat bo'lgan
Çok mütevaziymiş ve herkese ibretlik bir hayatı varmış.
Baba kaç yaşında?
shayx bo'lganlar.
Siz neçə yaştasınız?
Men hozir 75 daman.
75 yaşında.
117 inşallah.
İnşallah 117'ye girəsiniz.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Alloh hammamizni mana shunday ulug' yoshga kirishga nasib qilsin.
Amin.
Ulug' Alloh ilm xazinasidan ilmlarimizni ziyoda qilsin.
Amin.
Xuddi Mavlono Darvishdek ilm ahlini quyoshi bo'lganlar bu kishi. Biz bu kishini ilmlaridan ibrat olib, kecha kunduz Qur'oni Karim tilovat qilib, doimo ko'zim Alloh omonatda olguncha doim Allohning ishqida bo'lib yashashga Alloh muyassar aylasin.
Amin.
Amin.
Ikki dunyo saodatdan hammamizni bahramand qilsin.
Amin.
Amin.
Turk ahli, o'zbek xalqi bitta odam bular. Hammasi bularni hammasini Alloh o'zini ishqida qilsin. Va sallallohu xayr xalqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain.
Amin.
Shu qabristonda yotgan ahli mo'minlarni ham Alloh rahmatiga olsin. Rahmat.
Amin inşallah. Şimdi bir şey daha soracağım.
Yana bitta narsa sormoqchilar.
Mesela Hatme-i Hacegan yapılıyor mu burada?
So'ramoqchilar. Xatmi hojagon qilishadimi bu yerda? Qilishyaptimi odam?
Xatmi hojigan qilinadi. Mana mullomiz juda yaxshi, ilmlari kuchli.
Yapılıyor. İmam Hafizimiz çok ilimli, güçlü insandır.
Bizni tarbiyalagan mana shu odam.
Elhamdülillah.
Bize ilmi bu kişi vermiş, bu zat verdi bize diyor.
Elhamdülillah, sağ olsun. Bir de şu benim ortaklık meselesini söyler misin Hacı? Şimdi onlar burada hizmet ediyorlar.
Sherik.
Beni de o kâra ortak etsinler.
Bular xizmat qilib savob olyapsizlar deyapti. Savobga meni ham sherik qilinglar, savoblaringizdan menga ham beringlar deyapti.
Xudoyo, Xudo shuncha yo'llardan kelib, bizni yurtimizga kelib, mana shu ulug'larimizni istab kelib, bu kishilarni keladagi xalqimizga, yoshlarimizga targ'ib qilyapsizlar.
Savob.
Kechayu kunduz biz sizni duo qilamiz. Umrlaringiz uzoq bo'lsin.
Allah razı olsun.
Farzandlarni
Umringiz uzun bo'lsin, gece
Tamam.
huzurini ko'ringlar.
gündüz duomizdasin.
Xudoyo, Xudoni
Ama ortak da olacağım.
Lekin sherik
Sadece dua değil.
tilak maqsadlaringiz Alloh yetkazsin.
faqat duo emas, men shu savobingizga sherik qilasiz deyapti menga.
O'zi yor bo'lsin, o'zi
Alloh.
Ha,
nazar qilsin.
Tamam.
söyledi mi? Tamam dedi.
Rozi bo'ldingizmi?
Roziman.
Şerik.
Tamam.
Ha, tamam. Tamam.
Xudoyo, Xudoni o'zi nazar qilsin.
Allah razı olsun.
Umrlaringiz uzoq bo'lsin.
Teşekkür ederiz.
Rahmat.
Allah razı olsun.
Rahmat jonim.
Efendim hocamı uğurluyoruz. Bilal Kemikli hocamla devam edeceğiz. Biraz da hocamla sohbet edip Hacı Muhammed Derviş Kuddise Sırruh hakkında, ondan sonra evlatları ve Altın Silsile'nin kendilerinden sonraki halkaları olan Hacı Muhammed Emkenegi Kuddise Sırruh'un köyüne doğru yola çıkacağız. Eyvallah. Rahmet.
Rahmat.
Allah razı olsun. Hoş bulduk. Efendim Bilal Kemikli hocam bizimle şimdi de Hacı Muhammed Derviş Kuddise Sırruh'un huzurunda. Hocam siz de hoş geldiniz mekana.
Eyvallah, eyvallah. Hoş bulduk.
Torunuyla biraz sohbet ettik. Bize nispeten anlattı ama hayatı hakkında çok da bilgimiz olmayan zatlardan birisi galiba.
Evet, evet, evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, yani doğru. Hayat hakkında çok fazla malumat olan birisi değil. Kendini sırlayan velilerden birisi, salihlerden birisi. Sadece şunu biliyoruz. Yakup-u Çerhi Hazretleri'nin ahfadından geldiğini, yolun büyüklerinden Muhammed Zahid'in yeğeni olduğunu ve Übeydullah Ahrar'da, Ahrar Hazretleri'nin huzurunda seyri sülükünü yaparken neticede dayısının yanında tamamladığına dair bir kısım bilgilerimiz var ama bunlar genel malumatlar. Nerede tedris, ders gördü, nerede yetişti, ne tür faaliyetler yaptı bunu bilmiyoruz. Bir de geride bir evladı var, onu da ziyaret edeceğiz.
Oraya git.
Oraya gidilecek. O oğlunu da yetiştirmiş oldu. Ve oğluyla birlikte bir dönüşümü de sağlayacak. Onu orada zaten konuşmuş oluruz. Ama onun hakkında bildiğim şöyle bir malumat var. Zühd hayatına ve riyazete çok ağırlık verdiğini. Hatta zatında biraz önce belki bahsetti mi bilemiyorum. Torunu Süleymaniye'de iki tane risalesinden olduğunu biraz önce bana da söylemişti.
Bahsetti.
Tetkik edeceğiz, yani bakacağız ama bu risalelerden birisinin huş derdem kavramıyla alakalı olduğunu söyledi. Bu çok önemli bir şey. Zaten riyazeti esas alan salikin, özellikle Nakşi gelenekteki salikin iki kavramı çok iyi içselleştirmesi gerekir derler. Birisi huş derdem, öbürü de sefer der vatan.
Ne demek? Açalım mı bunları biraz?
Şöyle birazcık belki açarsak onu daha iyi anlamış oluruz. Huş derdem bir nefes eğitimi diyebiliriz. Ama bugünkü nefes eğitimcilerinin verdiği bir eğitimden söz etmiyoruz. Yani Allah nefesi bize
Diyaframla, çakraları açmakla falan alakalı değil.
alakası yok. Allah bize bu nefesi bir nimet olarak vermiştir. Nefes hayat demektir. Bu hayatı bize hediye etmiştir. Dakikada kaç nefes aldığımızı, yani 18 nefes aldığımız şeklinde söyleyenler de vardır. Yani ben bunu tam olarak söyleyemem, tespit edemem ama şunu demek istiyorum. Allah bize nefes vermiş, her dakika içerisinde, her saniye içerisinde sürekli bir nefes alıp veriyoruz. Bu doğal olarak, tabii olarak nefes, alışverişimiz, hayatta oluşumuz tabii olarak Allah'ın emrini yerine getirmektir. Sünnetullah gereği, adetullah gereği yaratılışının mahiyetine uygun davranıyor. Tabii bir Müslümanlık bu. Bütün mahlukat nefes alır ve bütün mahlukata o nefesi lütfeden Allah'tır. O Allah'ın emrini yerine getirmiş olur. Fakat bu Nakşi gelenek bunu sistemleştiriyor. Sistemleştirirken tamam, tabii olarak nefes alıp veriyoruz. Allah'ın emrini yerine getiriyoruz. Adetullah'ı, sünnetullah'ı yerine getiriyoruz. Getirmezsek zaten nefes kesilirse hayat da bitecek, ömür de bitecek. O zaman bu hayatta olmanın uyanıklık haliyle, yani gafletten azade her an uyanıklık halinde olması.
Hani nefesi Allah'la alıp Allah'la vermek.
Allah'la vermek. Yani o nefesi bize lütfedenin Allah olduğunun farkına varmaktır. Her nefes alışverişimizde o nefesi bize lütfeden Allah'ı hatırlamak ve ona şükretmek. Yani bu elbette, yani her nefes alışımızda elhamdülillah diyemeyiz ama o nefesi verenin farkında olmaktır. Bir farkındalıktır. Gafletten kurtulmak. Bu da ancak riyazetle elde edilen bir şeydir. Yani riyazet nedir? Riyazet belli çerçeve içerisinde, belli metot içerisinde bu tür zikretmiş olduğumuz kavramları içselleştirme çabasıdır. Demek ki Hazret mütemadiyen nefesini alır verirken onu bir bilinç içerisinde alıp vermek için egzersizler yaptı. Bugünkü gençlerin anladığı talimle, şeyle söyleyeyim, ifadeyle söyleyeyim.
Evet.
Yani mütemadiyen o Allah'ın ona o nimeti verdiğinin farkında olarak bunu yaptı. Buna biz riyazet diyoruz. Yani kendini vermek. Elbette aç kalmak, Elbette çile çekmek riyazetin bir parçasıdır. Fakat riyazetin bir bilinçlenme halini, bir eğitim halini ifade ettiğinin de bilinmesini istediğim için bunları söylüyorum.
Eyvallah. Ve bununla alakalı da bir risale yazıyor. Üstelik bunu sistematize hale getiriyor.
Bir risale yazıyor.
Peki sefer der vatan?
Sefer der vatan da fevkalade önemli bir kavramdır. Yani Efendimiz fetihten sonra buyurdu ki Mekke'yi fethettikten sonra, fetihten sonra hicret yoktur dedi. Ama bir başka hicret var. O hicret nedir? Kötü ahlaktan, ahlakı zemimeden, ahlakı seyyiyeden, ahlakı hamideye, hüsnü hulka hicrettir. Sefer der vatan budur. Yani insanın doğası, tabiatı fıtrat üzerine doğmuştur. O fıtrat üzerine Allah'ın yarattığı o doğallık içerisinde kalsak, o adetullah'a, sünnetullah'a uygun bir şekilde kalsa insan ahlaklı olur, erdemli olur. Ama zaman içerisinde yetiştikçe, aklediyorum, düşünüyorum, öğreniyorum dedikçe, farklı farklı insanlar gördükçe farklı şeylere meyledebilir, vesveselere düşebilir, kaygıya, endişeye düşebilir. Sefer der vatan işte bu düşebilir ihtimalini bertaraf eden bir eğitim kavramı. Ahlakı zemimeden ahlakı hamideye göç, hicret kavramıdır. Bu hicreti yaparken siz kendi iç dünyanızda hicret ediyorsunuz. İnsanın kendine dönmesidir.
En güzel surette yarattık diyor.
Ona dönme, ahseni
Sonra onu aşağılığın aşağısına attık diyor. Dünyadayken tekrar o en güzel surete doğru yolculuk yapmak, seyretmek.
yolculuk, seyretmek.
Sefer der vatan.
Yani çıkıp o aşağıdan yukarıya doğru bir uruç etmek, bir yükselmek meselesi.
Ve Hicri 970 1562 senesinde Buster kasabasının Dasferar köyünde vefat etti. Tabi 1562 senesinin şöyle bir özelliği var. İkinci bin yılın müceddidi İmam-ı Rabbani Hazretlerinin doğmasına bir yıl var. 1563. Niye bunu zikrediyoruz? Çünkü yerine bıraktığı oğlu Hacegi Muhammed İmkenegi Hazretleri o İmam-ı Rabbani Hazretlerini Hindistan'da yetiştirecek olan Muhammed Baki Billah Hazretlerini yetiştirip Hindistan'a gönderdi. O Hindistan'dan, Türkistan'dan o nimet Hindistan'a geçti. Böyle 13 tane peş peşe Sadat orada inşaatta bulunduktan sonra 7 tane Sadat Hindistan'da İmamı Muhammed Baki Billah'la sürdükten sonra Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri ile o nimet bizim coğrafyaya intikal etti. Böyle de bir seyri seferi var bu Sadat'ın nispetinin.
Huzurunda durduğumuz zat bir ilim geleneğinden de geldiği için bir alim zat bunları biliyor. Ama bu ahlakı sadece kitapta yazılan bir ahlak olarak ifade etmek yerine bizzat kendisi güzel ahlak kitabına dönüşmek için bir gayret sarf etmiş oluyor. Bu bir çabadır. Görünüşte onu orada siz oturuyor olarak görürsünüz. Onu orada zikr-i tesbihatla, onu orada tefekkürle, onu kitap okumakla ama içinde bir yolculuk vardır.
Kendimizden kendimize yolculuk yapıyoruz aslında.
Eyvallah. Ne güzel dediniz. Hocam biz de bir yolculuk yapalım.
Yapalım, yapalım.
Hazretimin evladı ve halifesine doğru gidelim.
Eyvallah, buyurun.
Eyvallah.